Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Gloksinya bardak menekşesi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Benim daha önce tabii Gloksinyam yoktu. Ama edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Ben de ilk defa bakacağım. Sadece benim bildiğim bakımının Afrika menekşesi gibi olduğu, böyle güzel Afrika menekşesi gibi çiçekleri olan, onun gibi çoğaltılabilen ve yaprakları ona benzeyen bir bitki. Bakımının da Afrika menekşesi gibi olduğu söylenmekte. Benim zaten Afrika menekşelerim var. Evinizde siz de Afrika menekşesi bakıyorsanız aynı yerde konumlandırabilirsiniz. Bol ışık ve aydınlıktan hoşlanan bir bitki. Direkt güneş ışığına maruz bırakmamanız gerekmekte. Ara sıra sabah güneşi görebilir. Yarım saat, bir saat kadar yakıcı olmayan sabah güneşi alan bir yerde konumlandırabilirsiniz. Bakın böyle mor renkli var. Diğeri de pembe. İki tane böyle edindim ben de. Gerçekten çok güzel bir bitki. Çiçekleri çok gösterişli bir bitki. Yapraktan çoğaltılabilen bir bitki. Tabii öncelikle toprağından başlamak istiyorum. Gloksinya bardak menekşesinin toprağı geçirgen bir toprak olması gerekir. Yumuşak bir toprak olması gerekir. Bunun nedeni ise yumrulu bir bitki olduğu için yumrunun toprak içinde çürümemesi gerekir. Hava alması gerekir. Toprak çok fazla su tutarsa bitkinin yumrusuna zarar verir ve çürüme yapar. Diğer yumrulu bitkilerde olduğu gibi sulamasına dikkat etmemiz gerekir. Çok aşırı sularsak yine yumrusu çürüyebilir. Yani buna sulama aralığına, toprağının geçirgen olmasına çok dikkat etmemiz gereken bir bitki. Yaprağından çoğaltılabilir, yumru elde edilebilir. Tabii çoğaltma işlemini yaparken bitkinin dinlenme dönemine geçmesi gerekir. Gloksinya bardak menekşeleri dinlenme dönemine geçer. Tamamen yaprakları da kuruyabilir. Sadece yumrusu kalır. Tabii bitki öldü diye atmamanız gerekmektedir. Yumrusundan vakti geldiğinde, yani ilkbahar aylarına doğru tekrar filizlenmeye başlar. Evet, bitkiyi kısaca özetlemek gerekirse gloksinyalar yumuşak bir toprağı sever. Yumrulu bir bitki olduğu için geçirgen, süzek bir topraktan hoşlanır. Çünkü yumrulu bitkilerde olduğu gibi yumrusunun çürümemesi gerekir. Su tutan bir toprak olursa yumrusu çürüyebilir. Ölçülü sulamak gerekir. Toprağı kurudukça sulamak gerekir. Aşırı sulamaktan kaçınmamız gerekir. Özellikle yaz aylarında çürümeye neden olur aşırı sulamak.
Tabii susuz kalırsa yapraklarını bırakabiliyor, yumuşayabiliyor. Yapraklarına çok fazla su değmemesi de gerekir. Buna da dikkat etmemiz önemli. Gloksinya bardak menekşesine benim gibi yeni bakmaya başlayanlar için tavsiyelerim bunlardı. Çoğaltmasıyla da inşallah yeni bir video hazırlayacağım. İnşallah. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Teşekkürler.